Herkese merhaba. doksan iki model Golf iki ile bir altı dizel restorasyon sürecine başlayacağız. Aracı ufak ufak sökmeye başladık. Detaylı videolarını sizlerle paylaşacağım şimdi. Güzel bir restorasyon süreci olsun ümidiyle başlıyoruz. Bakalım bitiminde nasıl olacak? Aşama aşama sizlerle paylaşacağız. Şimdi gelin arabayı gezelim. Golf iki dizel, turbo dizel diyelim, hakaret etmiş olmayalım bu şekilde. Yani genel olarak orijinal kondisyonda diyebiliriz araca. Henüz macun yok. Araçta genel olarak çürümeler mevcut. Lakin e, geneline baz aldığımız zaman kondisyon olarak güzel bir araba. Çürümeler de zaten kronik olduğunu az çok biliyorsunuz. Aracın takipçisi olanlar, sevenleri olanlar bilir. Bu şekilde aracın sökmeye başladık. Video olarak biraz geç başladık ama söküm işlemlerine sökmeden önce video çekmedim. Bu şekilde içini boşalttık. Oradaki kabarmaları, çürümeleri görüyorsunuz. Güzel bir restorasyon süreciyle inşallah sizler de biz de keyifle izleyip keyifli bir araç haline getireceğiz. Golf'ü zaten takip edenler bilir. Buradaki paslanmalar, erozyonlar, çürümeler genel olarak e, kronik kabul ediyoruz. Bağış havuzuna baktığımız zaman orijinal kondisyonunda hala gayet diri bir araba. Tavanda çatlamalar mevcut. Araç üzerinde gördüğünüz bütün parçalar sökülecek ve boya aşamasına, kaporta aşamasına başlayacağız. Şu şekilde. Benzinli ya da dizel kullanan arkadaşlar yorumlarını paylaşırlarsa memnun olurum. Ama araç çok keyifli, çok atik, böyle bildiğiniz tavşan gibi zıplıyor. Araç hiç yerinde durmuyor, zapt olması biraz sıkıntılı bir araba.
Golf altım var. O da bir altı dizel. Yanına bir Golf iki restorasyonuyla devam edeceğiz. Yerimiz Adana'da. Bu arada boya kaporta işi yapıyorum. dört yüz altımız enkazdan çıktı. Anadolu'muz orada. Alt şasisi komple yapıldı, bitti. Burada bir Honda motosikletimizin parçaları var. Orada efsane bir Station Renault'umuz yatıyor. Bu hafta için inşallah onu toplamaya başlayacağız. Dükkanı yeni taşıdığımız için biraz dağınık arkadaşlar. Ama bu hafta içi, hafta sonuna kadar nasip olursa toparlanma sürecimiz bitecek ve yeni yerimizde, yeni garajımızda efsane projelerle paylaşımlarımıza devam edeceğiz. Araçla ilgili fikirlerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Takıldığımız yerler mutlaka olacak. Parça ihtiyacı ol-, olan, parça ihtiyacımızın olduğu noktalar mutlaka olacak. Bu şekilde birlikte paslaşacağız. Koordineli olduğumuz arkadaşlarımız var. Parça konusunda yardımcı olan arkadaşlarımız var. Şimdiden hepsine teşekkür ediyorum. Bakalım, keyifli, güzel bir araç. İnşallah akabinde de bizi yormadan keyifli, güzel bir şekilde bitip restorasyonu ağız tadıyla bilinecek bir araç haline gelecek. Bu araçla alakalı çekmiş olduğum ilk video. Bakalım ilerleyen süreç neyi gösterecek. Güzel bir proje olması için Bismillah diyoruz ve başlıyoruz. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.